I P P iki pipeline ne demek?
Abi I P P iki pipeline'ı şu demek: Image Processing Pipeline iki İngilizcesi bu. Peki bu ne işe yarıyor? Red dijital kameraların kendileri için geliştirdiği ikinci nesil bir görüntü işleme sistemi. Bunu basitçe söylemek gerekirse kameranın sensöründen çıkan ham verinin renk, kontrast ve ton açısından nasıl işlenip son haline geleceğini belirleyen bir zincirdir. Bu sistem önceki nesil Red pipeline'larına göre çok daha filmik bir görüntü üretmek amacıyla tasarlandı. En büyük farkı ise görüntüdeki dinamik aralık ve renk doğruluğunu ciddi biçimde genişletmesidir. Özellikle gölgelerde ve parlak alanlarda daha fazla detay korunur. Bu da yüksek kontrastlı sahnelerde daha dengeli bir sonuç verir. Cilt tonları daha doğal görünür, geçişler yumuşar, dijital keskinlik yerini sinematik bir akışa bırakır. Önceki sistemlere bakacak olursak beyaz bölgeler kolayca patlarken I P P iki bu alanları daha kolay bir biçimde işliyor. Bu yüzden günümüzde V-Raptor, Komodo ve Ranger gibi kameraların tamamı profesyonel prodüksiyonlarda I P P iki pipeline üzerinden çalışıyor.